Düzce'de yaşamlarını yatağa bağlı olarak sürdüren hastaların sağlık hizmetleri evlerine gidiyor. Evde Sağlık Hizmetleri biriminden hizmet alan hastaları Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz ziyaret ederek hastalıkları hakkında hastalardan ve yakınlarından bilgiler alıyor. Hem de hastalara geçmiş olsun dileklerinde bulunuyor. Bu çerçevede hidrosefalisi ve doğuştan kısıtlılığı olan bir hastayı ziyaret eden Doktor Yasin Yılmaz, geçmiş olsun dileklerinde bulunarak hastanın son durumu ve tedavisi ile ilgili bilgiler aldı. Sağlık Müdürü Doktor Yılmaz, ülke genelinde olduğu gibi Düzce'de de yaşlı veya yatağa bağımlı hastaların tıbbi bakım ve rehabilitasyonunun sağlık kuruluşları yerinde kişinin evinde yapılmasının evde sağlık hizmetlerinin önemli bir uygulaması olduğunu belirtti. Düzce İl Sağlık Müdürlüğü bünyesinde hizmet veren evde sağlık hizmetleri ekiplerince 2022 yılı içerisinde 4072 hastaya 11.028 kez ziyaret gerçekleştirildi. İlde 5 pratisyen hekim, 1 diş hekimi olmak üzere toplam 40 personel ve 8 ekip aracı, 3 hasta nakil aracı Evde Sağlık Koordinasyon Merkezi'nde hizmet veriliyor.